Buyurun.
Отырыңыз. Ау, сұлу қыз.
Güzel kız. Senin saatin kaç para acaba?
Алдымен келісіп алмайық па? Өзіңнің сағатыңда. Төсектегі.
Ne saati ya? Siz beni ne sandınız?
Сіз мені кім деп тұрсыз?
Ne sanacağım?
Кім дегенде, өзің ғой көлікке мінген.
Araca binen sensin.
Мен сізді такси екен деп ойлап қалдым.
Ben sizi taksi zannetmiştim. Hemen durun.
Тоқтатыңыз онда.
Açın kapıyı.
Ашыңыз есікті. Әйтпесе қазір полиция шақырамын.
Yoksa şimdi polisi çağıracağım. Burada polis yok.
Мұнда полиция жоқ.
Әне тұр полиция.
Bak işte ileride duruyor polis. Hıh.
Қой.
O polis değil, itfaiyeci.
Ол пожарный ғой.
Gözün kör mü?
Көзіңіз соқыр ма?
Baksana polis elbisesi üzerinde var.
Қарасаңызшы киімін.
Demek sen kimin kim olduğunu üzerindeki elbiseden biliyorsun.
А, сен киіміне қарап танып тұр екенсің ғой.
Ben de senin şu üzerindeki elbiseye bakarak senin bir orospu olduğunu zannettim.
Мен де сенің мына киіміңе қарап жезөкше екен деп қалдым.
Ne diyorsunuz?
Не деп тұрсыз?
Utanmıyor musunuz?
Ұялмайсыз ба?
Сол ұялғанымнан айтып отырмын.
İşte utandığımdan size soruyorum. Şu polisin yanındaki hanımefendiyi gördünüz mü?
Анау полицияның жанындағы қызды көрдің бе? Кім ол?
Kim o? O bir hemşire.
Дәрігер.
Demek ki bir insanın kim olduğu üzerindeki elbiseden belli oluyor.
Жалпы кім екенін сұрамай-ақ, сырт киіміне қарап біліп тұрсың.
Şimdi sen düşün.
Енді өзің айтшы, сенің мына киіміңе қарап, басқа кім деп ойлай?
Seni bu elbisede gören hakkında ne düşünecek? Ama herkes böyle giyiniyor.
Жалғыз мен ба осылай киінген?
Сенің анаң, әжең осылай киінді ме?
Senin anan, nenen ve ecdadın böyle mi giyiniyordu?
Қарындасым, сен мені дұрыс жағынан түсін.
Sen beni yanlış anlama. Ben kızların eteklerine bakan birisi değilim.
Мен қыздың етегін аңдып жүрген адам емеспін.
Fakat seni bu elbiseyle görünce özellikle durdum.
Бірақ сенің мына киіміңді көріп, әдейі келіп тоқтадым. Әр қазақтың қызы менің қарындасым.
Sen bir Müslümansın. Her Müslüman kızı benim bacım gibidir.
Егер қазақтың қызы болсаң, қазақтың қызына.
Bu tarz videoyu yapan Kazakistanlı kardeşlerimizden Allah razı olsun. Son zamanlarda hemen hemen birçok İslam ülkelerinde, özellikle bizim memleketimizde, ne yazık ki bayanların çoğu, özellikle genç kısım, hele ki yaz aylarında çırılçıplak sokaklarda dolaşıyorlar. Hangi amaçla böyle dolaştıklarını, bu şekilde giydiklerini sorarsan eminim çoğu da bilmiyor. Sırf moda diye bu şekilde geziyorlar. Bu tarz giyimleriyle ne yazık ki birçok erkek kardeşlerimizi, Müslüman kardeşlerimizi, gençlerimizi yoldan atıyorlar. Bayanların bu şekilde çırılçıplak dışarıda dolaşmaları sapıklıktan başka bir şey değildir. Hele ki bazen motosiklete biniyorlar, özellikle gençler, önüne erkek, arkasına çırılçıplak bayan oturuyor ve geçiyor senin arabayla giderken önüne. Bu sefer bilmiyorsun yola mı bakasın, nereye bakasın. Yola bak bakarsan bu rezaleti görüyorsun. Zaten o haram, oraya bakmak yasak. Arkaya zaten bakamazsın.
İnsan şaşırıyor kalıyor. Sözüm dışarıda çıplak dolaşan bayanlaradır. Yapmayın. Allah rızası için. Bırakın. Bu gidişat iyi değil. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Üzerinize bir elbise giyinin lütfen Allah rızası için. Kendinize gelin. Bir Müslüman olduğunuzu unutmayın. İster istemez bu gençlik elden gidecek. Yarın bir gün siz de yaşlanacaksınız. İşte o zaman pişman olmamak için lütfen bu gidişatı bırakın. Elbisenizi doğru düzgün, ahlaklı, terbiyeli bir şekilde giyinin lütfen Allah rızası için. Vesselam.